Bazen geçmişinle aniden yüzleşiverirsin, istesen de istemesen de. Aptalca.
Film yüzünden mi? Sorun filmdi değil mi?
Bunları uzun zamandır kimseyle konuşmadım Eli. 60 yıldır.
Paul, ben dostunum.
Durgunluk yıllarında cezaevinde gardiyan olduğumu anlatmış mıydım?
Bahsetmiştin.
Ya idam mahkumlarından sorumlu olduğumu, idamlar yönettiğimi? Genelde idamlıklar bölümüne son yol denir. Bizimkine yeşil yol diyorduk. Zemin sönük kireç taşı rengindeydi. Elektrikli sandalye vardı. Yaşlı kıvılcım derdik ona. Uzun yıllar yaşadım Eli ama en unutulmazı 1935'ti. Ben o yıl hayatımın en kötü idrar yolu iltihabını yaşadım. Ayrıca aynı yıl John Coffey ve iki ölü kızın yılıydı.
Tavuk pişirmesini iyi biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok lezzetli efendim. İşten önce iyi oldu.
Beğendiğinize çok sevindim.
Hey Brutal.
Hı.
Tüm patatesleri sen mi yiyeceksin?
Evet, ben yiyeceğim. Harry, patates istiyor musun?
<laughs> Hadi ama.
Ne?
Brutal hadi.
İstersen içeride var.
Fareye ne yaptığını gördünüz.
O konuyu açmasan da bugün idare edebilirdim.
Ben de bir yıl idare edebilirdim.
Aynı şeyi bana da yaptı. Eliyle bana dokundu. Ve mesane iltihabım kayboldu.
Evet doğru. O gün eve döndüğünde çok daha iyiydi.
Aa, bir saniye. Otantik bir tedaviden mi söz ediyoruz? İsa türü bir mucize mi?
Evet.
Aa, evet.
Öyle diyorsan kabul ediyorum. Bizimle ne ilgisi var?
Melinda'yı düşünüyorum.
Melinda mı? Melinda Moores mu?
Evet, Paul, sence ona gerçekten yardım edebilir mi?
Bak, mesane iltihabı ya da fare falan değil. Ama bir ihtimal olabilir.
Bir dakika. Burada işimiz söz konusu. Hasta bir kadını çalıştığımız yere mi getirelim yani?
Yok, hayır, hayır, hayır. Hal bunu asla kabul etmez. Başına bir şey düşse bile asla inanmaz.
Bu durumda John Coffey'i kadına götüreceğiz.
Evet.
Tabii işimizi kaybedebiliriz. Yakalanırsak hapis yatarız.
Sanırım haklısın.
Senin için bir sorun yok deyin. Benim planıma göre yeşil yolda kalacaksın. Böylece her şeyi inkar edebilirsin.
Neden ben geride kalıyorum?
Bak, oğlumuz büyüdü ve okula gitti. Harry'nin kızları evlendi. Ruthel bekar, iki çocuğu olan ve bir tane de yolda olan tek kişi sensin.
Sizden rica ediyorum, yapacakmış gibi tartışmayalım. Ruthel, yardımcı olsana.
Ben iyi bir kadın olduğundan eminim.
Çok iyi.
Ona olanlar gerçekten de insanı her yönden etkiliyor.
Buna hiç şüphem yok. Ama onu sen ve Jen gibi tanımıyoruz tabii.
Unutmayalım ki John Coffey bir katil.